Evet, selamünaleyküm. Cümleten hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugün bir yerel seçimi geride bıraktık. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza şunu samimiyetle söylüyoruz ki her ne şartlar her ne olursa olsun bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın dün de bugün de ve yarın da sonuna kadar arkasında olacağız. Bundan en ufak bir beis yok. Lakin aylardır bir çırpınışımız var. Metin abiyle beraber bir İstanbul biliyorsunuz belediye başkanlığı adaylığı süreciyle beraber başlayan aday adaylığı süreciyle beraber başlayan rahatsız olanlar oldu.
Aday adaylığı sürecinden başı rahatsız olanlar var ya. Kimler bu rahatsız olanlar? Adanmışlar değil, partiye dadanmışlar. Yani yolda Tayyip Erdoğan beyefendinin yolda buldukları bunlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biz ikaz ettik.
Biz
Geç seçimde burada mitingde ne dedik tam bir hafta önce? He? Reis, senin yola çıktıklarını, yolda buldukların hainlik yapıyorlar, satıyorlar seni dedik.
aynen. Aynen.
Osman Nuri Kabaktepe, sen hainsin. Sen şeddeli hainsin Osman Nuri Kabaktepe. Sen Recep Tayyip Erdoğan'a ihanet ettin. Ali İhsan Yavuz, seçim işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı. Sen de hainsin. Sen de ihanet ediyorsun. Hayati Yazıcı, hepiniz, Erkan Kandemir, hepiniz, hepiniz. Tayyip Bey, Numan Kurtulmuş, başta sen, başta sen. Geçen seçimde insanlar ders verdi bize. Ama bu dersi anlamadınız, sokağa dinlemediniz. Sokağa dinlemediniz. İstanbul'a getirdiniz. Murat Kurum'u dider, tamam getirdiniz. Reisin adı başımızın üstünde yeri var. Ya kardeşim adam İstanbul'u bilmiyor ya. Sultanbeyli'de diyor ki Sultanbeyli'ni Fetret döneminden kurtaracağız. Ya ulan Sultanbeyli ilçesi kurulduğundan beri Milli Görüş, Refah Partisi ve devamı AK Parti'de.
Peki Hüseyin abi sen bunları kendi görüşünle mi söyledin? Sokakta insanları görüyorsun, oturuyorsun, konuşuyorsun, dinliyorsun.
Sokağa, ben sokaktayım, ben sokaktayım.
Öyle söyledin değil mi?
Ben
Ama bu sosyal medyadaki canavarlar sana bakıp böyle sanki dersin kendi şahsi kavganı ortaya koyuyorsun gibi.
89 yılında Beyoğlu'nda ben Tayyip Bey'in peşinde böyle siyaset yapıyordum. Kahve programları oluyordu. Kahve programları yapıyorduk. Abdülhamit.
Hı.
Orada bizim iş yerimiz vardı, lokantamız, irtibat bürosuydu. Refah Partisi irtibat bürosu. Rizeliler ne diyordu o zaman bizden? Bizden dalga geçiyordu. Tayyip Bey'in peşine gidiyorduk diye. O Mesut Yılmaz Rizeli o zaman. Anladın mı? Biz onun peşine gitmiyorduk.
Şimdi Edirne'de Cüneyt Bey'le, Moslu Cüneyt Bey'le beraber, Tekirdağ'da özür diliyorum, Moslu Cüneyt'le beraber o olmasa burayı alamayız diyenler vardı.
Edirne'de değil, Tekirdağ'da.
O zaman ben şöyle tweetler atmıştım, linç etmişlerdi abi beni. Ya bu Tekirdağ, İstanbul'dan, Ankara'dan daha önemli neyi var kardeşim? Buraları riske atıyorsunuz dediğimde.
Ben şimdi Murat Kurum'a sorsam İstanbul'un kaç tane ilçesi var?
Evet.
Kaç tane mahallesi var?
Hadi ilçelerini bilir de kaç mahallesi var, kaç tane cadde sokağı var bilemez. He? İstanbul'un 88.200 cadde sokağının sesini, kalbini dinlemezsen, 972 mahallesini dinlemezsen sana insanlar ders verir. Ne oldu lan? He? Metin Gülüngü ihanet ettiniz. He? Osman Nuri Kabaktepe.
Bizi de ihanetle suçladınız bir de abi.
Aday toplantısı. He.
Yani kaldı bizi de ihanetle suçladınız.
Evet. He? Partiyi böleceğiz dediniz. Bak bugün sandıktayız lan.
Evet.
Metin abi de sokaktaydı, çalıştılar. Resim vermedi ama o resimleri de atacağım ben şimdi. He?
Yani öyle bir bizi bile baskıya aldınız ki söyleyeceğimizi söyleyemez olduk. Niye? Ulan Metin abiye bir yafta çalacaksınız diye. Sanki dersin bize o talimat veriyormuş çünkü hep öyle söylediniz ya. Adamın bizden hiç bu tarzda bir talimat olayı olmadığı halde biz hep geri durduk ki adama zarar vermeyelim, partiye zarar vermeyelim.
Evet.
Bizi de böyle bastırdınız. Ama bugün hal burada işte abi, ortada görüyorsun abi.
Reis. Reis. Recep Tayyip Erdoğan reis. Bak.
Bugün hal burada.
Senin peşine seni satmayacak adamlar var. Allah'a şükürler olsun. Biz seni satamayız. Semtimizin insanısın. Semtimizin büyüğüsün. Çocukluğumuzdan beri tanırız seni ve samimiyetine inanırız. Ama yanındakiler satıyor seni. O külliyedekiler seni satıyor. Reis, seni satıyorlar. İstanbul'un rant gözüyle baktılar. Bak partiye adanmışları, adamışlar var, adanmışlar var. Kendini sana ve partiye adamışlar var. Bunlara dadanmışlar var ya, partiye gelip dadananlar var. Para baronları var, para baronları, akçeli işler yapanlar var.
Evet.
Metin abi akçeli işler yapmadığı için dedikoduya bulaştırdılar onu.
Ya bir de Hüseyin abi sen dikkat ediyorsun masanda bir Coca-Cola olmamasına. Yani bir Coca-Cola ile beraber boy boy fotoğraf verdiler.
He.
Sayın Başkan adayımız internette bir programa çıkıyor. Cep telefonundaki uygulamaları gösteriyor.
He.
En başta Netflix'i koyuyor abi.
Senin Türkiye'de, sen Türkiye'de Netflix'i reis kaldırmaya çalışıyorsun.
Savaş açmışız.
Savaş açmışsın. Senin İstanbul adayın telefonda ilk uygulaması Netflix ya.
Yani bu böyle bir hata olamaz ya. Böyle bir hata olamaz ya.
Kaç tane ajansını değiştirdiniz lan? Sizin var ya Recep Tayyip Erdoğan reise ihanet edenler. Sizin var ya Allah belanızı versin. Belanızı, belanızı. Adamın yakasından bir düşün lan. Bir düşün lan adamın yakasından lan. Bir düşün lan, kene gibi yapıştınız lan adama. İhanet üstüne ihanet yapıyorsun. Reis hiç kusura bakma. Sende de suçlar var. Artık kılıcı bir çek reis ya. Bir çek, partiyi mi kapatıyorsun, yeniden mi parti kuruyorsun? Vallahi biz senin peşindeyiz reis. Bunlarla artık olmuyor, olmuyor reis. Seni kandırıyorlar, kandırıyorlar. İnan kandırıyorlar. Reis, Allah rızası için hiçbir şey bitmiş değil. Bak hiçbir şey bitmiş değil. Bak reis, sen var ya dik dur. Tamam mı? Sana Her şeyimizden peşindeyiz reis. Ama bir gör artık. Kafamı kopartıyorsun, teşkilat başkanını mı alıyorsun, il başkanı, komple teşkilatları lav etti ya. Lav et, lav et. Bunların sokakta karşılığı yok reisim. İnan yok sokakta karşılığı.
Bugün açıp bakabilir abi. Bir dünya teşkilat başkanımızın DM'leri kapalı.
Dur şu Erem Şentürk. Erem Şentürk zavallısı seni. Erem Şentürk. Kalemlerinizi satıyorsunuz lan. He? Ne oldu oğlum? Ne diyordun? He? AKP artı he? AKP artı mı lan Metin Külünk he? Yok Beyoğlu'nu ona verdim böyle he? Bir de böyle kırıtıyordun he? Ne oldu lan Erem Şentürk hadi he?
Hadi buyurun şimdi. Temizleyin pisliği. Temizleyin abi pisliği.
He?
Hadi.
O Metin Külünk'e ihanet edenler.
Temizleyin abi pisliği.
Sizin de Allah cezanızı versin. İhanet içindesiniz lan. Bu adam 2009'dan beri yırtınıyor lan. He? Dağın arkasında sıkıntılar var. Var görünüyor. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab dedi lan. 3 kere lan, 3 kere. He? Ne oldu lan bu adamı dışlamaya kalktınız he? Osman Nuri Kabaktepe. Oğlum daha bu partiye dün geldin he sen. Dün geldin lan, seni Bayram Şenocak lan. Gelen giden aratır derler ya. Bayram Şenocak'tan memnun dedik, sen geldin bela oldun lan İstanbul'un başına. Bela oldun lan, bu çapsız Ekrem'e bizi yendirdiniz lan. Yendirdiniz ulan, yendirdiniz lan. Metin Külünk, Murat Kurum gidip resim veremediniz lan. Korktunuz he? Korktunuz değil mi he? Ulan Metin Külünk bu partiye ne yaptı lan? He? Ne yaptı lan? He? İkilik olmasın diye konuşmadık lan seçimden önce. Gene hayvan gibi sahada çalıştık lan. He? Allah cezanızı versin sizin. Tamam Erem Şentürk, senin de Allah cezanı versin. Tamam. Tamam. Hainsiniz lan. Hepiniz hainsiniz lan.
Evet.
Hainsiniz, hain, hain.
Bundan sonra da çok rahat bir şekilde konuşacağız. Yani ister Metin abiye yafta çalın, ister bize yafta çalın. İşte umurumuzda değil.
Evet.
Kusura bakmayın. Bundan sonra da
O Metin abi var ya, sizin var ya ta nokta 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 diyorum ya.
evet.
Edebimden nokta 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 diyorum. Tamam. Allah hepinizin cezasını versin lan. Bir düşün lan. Bir düşün oğlum. AK Parti'yi şirkete çevirdiniz lan. Rantiye kapısı yaptınız lan. Bir düşün lan Tayyip Erdoğan'ın yakasından lan. Bir düşün, düşün oğlum. O kadar yalandan yere ettiğiniz masrafları var ya, afiş bilmem ne, o kadar bilmem ne. Fakire fukaraya dağıtsaydınız onları var ya. İnanın daha çok ay alırdı.
Oturduğunuz iftar sofralarını bir zahmet.
Ya, he, ya.
Bir zahmet.
Çatafatlı iftar sofraları. He? Çatafatlı iftar sofraları. Reis bak seni gene sokak satmaz. Ama bunlarla olmuyor reis. Dar paça pantolonlular, avret yerleri dışarıda, bilmem nereleri dışarıda. Bunları bizim seçmenimiz benimsemiyor, benimsemiyor.
Reis, önceden bizimkiler düğünlerini haremlik selamlık yapardı. Şimdi balo salonlarında yapıyoruz düğünlerimizi reis. Ya neyse böyle bir hasbihal edelim dedik.
Evet, ekonomi demiyoruz abi.
Ekonomi demiyoruz ya.
Aylardır <clears throat> ekonomi demiyoruz.
Reis, sana harbi biz oradan şikayet etmiyoruz abi.
O demiyoruz, bu demiyoruz.
Dünyada var bir ekonomik sıkıntı var tabii. Ülkemizde de var. Biz onları da görmüyoruz reis. Emekliye bilmem. Biz onlara bakmıyoruz. Sen savaştasın. Tamam mı? Bu savaşı iyi verebilmen için komutanlarını bir gözden geçir, kafalarını kopar, ihanet ediyorlar. Senin savaşına sana ihanet ediyorlar reis.
İlk günkü şuurumuzun çok çok uzağındayız. Ben partime baktığım zaman bunu görüyorum abi.
Neyse abi böyle bir hasbihal edelim. Bir de reis şunu söyleyelim sana. Bak partide nasıl Kemalizm var ya Türkiye'de. Şu anda bir Tayyipizm oluşturmaya çalışıyorlar.
Evet.
Tamam mı? Bu da çok tehlikeli bir şeydir reis. Seni seviyoruz. Metin Külük ağabeyimiz de adamdır. Tamam mı lan, hepiniz de bunu iyi bilin. Allah'a emanet olun.